Selam, günaydın. Bugün şöyle bir gün olacak. Bugün arkadaşımlayım. Arkadaşım da şu anda okulda. O okuldan çıkana kadar ben de tek başıma birazcık dolaşacağım, takılacağım yani. Zaten birkaç gündür cidden saçma sapan şeyler yaşıyorum ve sevdiğim şeyler yapmam gerekiyor gerçekten. O yüzden bugün kendime birazcık izin verdim ve tek başıma vakit geçireceğim. A V M'ye falan gideriz artık. Merak ettiğim birkaç bir şey vardı. Onlara bakarız. Bir de birkaç makyaj malzemesi almak istiyorum. O da sürekli videolarda artık aynı şeyi kullanacağım gibi geliyor. O yüzden yeni şeyler alayım. Öyle yani. Şimdi duş aldım. Saçımı falan kurutacağım. Sonra makyaj falan yaparız. Hazırlanırız. Sonra çıkarız. Bu arada çok kötü bir şey oldu az önce. Ne olduğunu görüyorsunuz. Tırnağım kırıldı birden. Ve sadece kıyafetlerimi topluyordum. Birden çıt diye gitti yani, anlamadım. Biraz moralim bozuldu. Artık bunu tamir edecek ne malzemem var ne de zamanım var. O yüzden yapacak bir şey yok. Benim bu arada küçükken saçım kıvırcıktı ve bonustu. Güzeldi yani aslında ama şu an maalesef bütün dalgası falan bozulduğu için şekilsiz duruyor. Maşa yapacağım artık zaten her zamanki gibi. Normalde saçımı böyle maşayla sardıktan sonra bigudi ile sarıyorum genelde ya da işte tokayla. Şununla kıvırıp topluyorum. Bir süre bekletiyorum. Bu arada saçımın uçlarını yani arka taraflarını falan dışarı doğru büküp şu en ön kısmını da içine doğru büküp maşa yapıyorum. Bir sürede şöyle tokayla bekleteceğim. Şimdi saçlarımı hallettim. Üstümü de değiştirdim. Bir tane midi elbise giydim. En son çıkmadan boydan göstereceğim zaten. Öyle şimdi makyajımı falan yapacağım. Sonra çıkarım. Dün de ne oldu biliyor musunuz? Şimdi ben e, bir tane daha makyaj videosu çekip paylaştım ya. Şu an paylaşmadım da bu videoyu attığımda paylaşmış olacağım. Onu paylaşacaktım dün akşam. Ama ne oldu? YouTube gitti. YouTube kapandı. O yüzden şu an aklımı o kurcalıyor. Keşke dün atsaydım diye. Çünkü en son video atalı on gün oldu neredeyse. Bu arada hatırlatın bana, farklı bir rimel de alacağım bugün. İlk paylaştığım makyaj videomun bu arada hani orada yaptığım makyajın neredeyse aynısını yaptım. O yüzden bahsetmedim ne kullandığımla ilgili. Yine en sevdiğim Flormar iki yüz kırk dördü kullanıyorum. Böyle koyu kahve dudak kalemlerini çok seviyorum ya. Bir çıkamadım ya, kaç saattir hazırlanıyorum.
Saçlarım ne kadar dengesiz duruyor. Şimdi geldim, A V M'deyim. İstinye'ye gidecektim ama çok uzaktı benim olduğum yer. O yüzden foruma geldim Bornova'ya. Ve şimdi bir şey denedim. O kadar güzel ki. Bu ne? Allah'ım bu ne? O kadar güzel ki. Arkası. Çok güzel ama işte ben bunu nerede giyeceğim? Şimdi ben bunun kodunu falan filan her şeyi yazacağım ekrana. Mükemmel bir şey, çok beğendim. Böyle bir şey denedim ama bunun fermuarını bozmuşlar. O yüzden tam giyemedim. Ve çok da beğenmedim zaten bunu. Bir de şöyle bir kürk yelek istiyordum. Buna aşık oldum. Çok iyi. Şöyle. Burada bedeni X small. Şöyle bir şey denedim ve çok güzel. Selam, ben en son sanırım A V M'deydim. Gloss denemiştim. Oradan bir şeyler aldım. Sonrasını çekmemişim maalesef. Keşke çekseydim. Birkaç bir şey daha denemiştim. Birkaç bir şey daha aldım. Onları göstereceğim şimdi aldığım şeyleri. Biraz üstünden zaman geçti maalesef. Ben de gösteremedim diye kutularıyla sakladım. Önce, bu arada sadece önce A V M'yi bunun için gitmiştim. Yani bunu bulmaya bir denemeye gitmiştim. Çalışana sordum hani nerede diye. Maalesef dedi İzmir'de hiç yok şu an dedi. Ben de gittim sitesinden sipariş ettim. Dün geldi. Ben de video çekemeyeceğim için dün. Bugüne kaldı. Birazcık tabii kutuyu açtım, kenarından baktım ama daha denemedim. Da kürk değil de ceket tarzı. Daha çok cekete benziyor. Şöyle tüylü minnoş bir şey. Buna bayıldım ya, aşık oldum. Beklediğimden çok daha böyle yumuşak. Çok tüylü. Biraz şıngır mıngır yani böyle herkesin seveceği tarzda değil. Güzel. Fotoğraftakinden daha tok yani daha güzel, beğendim. Şimdi önce bunu üstümde bir göstereyim. Bu aralarda malum herkes kürk aradığı için bu daha çok ince kürk. Yani aşırı kabarık kabarık sevmeyenler için bence gayet güzel. Pompon kızlar gibi oldum, dur. Bakın. Bu bu arada X small.
Şimdi bu şöyle bir çanta. Tamam, birazcık abartı olabilir. Yani öyle her yerde takılmayabilir. Ama sonuç olarak tam benim tarzım ve hani aşık oldum. Yani o kadar güzel ki. Yani o kadar güzel ki, hazır mısınız? Hani benim hiçbir şey söylememe gerek yok. Şu parıltıya bakın ya. Bayıldım, aşık oldum. Tam popstar çantası. Popstar kombini. Bilmiyorum yani bu çanta tam olarak beni yansıtıyor yani. Ne yapayım bak mesela bu ceket ben. Bu çanta ben yani. Yapacak hiçbir şeyim yok. Tamam yani gidip böyle de gidip okula gitmem okey de. Çok güzel yani aşık oldum. Ama bence şu anki en güzel çantam. Yani en iddialı çantam. Heh, şimdi kürk yelek almıştım. Hatta bunu videoda gösterdim. Aynen bunu videoda göstermiştim. Tekrar denememe gerek yok ama yine de bir göstereyim. Bunu da X small almıştım bu arada. Ya da neyse deneyeyim şöyle bir. Çünkü buna takım olsun diye bir tane çanta aldım. Onunla beraber göstereyim. Bu çok minnoş bir şey. Çok güzel yani. Mükemmel. Bu da ben. Hiç söylememe gerek yok. Direkt ben yani bu yelekte. Boyu da şöyle çok uzun değil. Bershka'daki daha uzundu sanki. Ama Zara'daki daha kısa güzel. Şimdi buna takım olarak da aslında takım olarak değil de hani çok yakıştırdım ikisini. Bunu videoda göstermiş miydim hatırlamıyorum. Almadan duramadım. Aslında böyle kürk çantalardan hevesimi çok aldım ama kutu şeklinde olması falan çok hoşuma gitti. Bunun kilidini aldığımda açamamıştım bu arada. Sonra kadın gösterdi. Bir taraftan basıp mı ne açıyormuşuz. Biraz açması şey gıcık ediyor ama zinciri de varmış. En son videoda şey diyordum işte yeni makyaj malzemeleri alayım. Öyle başka bir makyaj yaparım diye. Hatta videonun az önce gösterdim. En son gösterdim yani videoda. Bir tane gloss aldım. Bir tane de benim çok sevdiğim şu Kiko'nun ikili hani. Bu arada ben toplamda dört ürün aldım. Ürün aldıkça indirim mi ne oluyordu bir şeyler. Yani toplamda bana yüzde yirmi ya da yüzde otuz falan indirimliye geldi. Bunları da artık yeni makyaj falan yaparız diye aldım. Aslında bunları ilk videoda deneyeceğim için şu an denemek istemiyorum. Yani makyaj videomda yeni aldıklarım diye deneyeceğim. Bir tane de çünkü Trendyol'dan şey aldım şu an kargoda. Bir tane Kiko seti var. Maskara, göz farı, bir de ruju var evet. Üçlü bir set var. Onun da kupon vardı. Onu da anlatacağım nasıl aldığımı. Videoda anlatırım makyaj videosunda. Onun gelmesini bekliyorum. Onlar gelsin. Bunların hepsini deneyip göstereceğim. Ama yine de şimdi renklerini göstereyim.
Bu şöyle bir şeydi. Gün ışığında zaten nasıl durduğunu göstermeye çalışmıştım. Çok güzel. Bronzumsu. Biraz bronz bir gloss. Bir tane de dudak kalemi. Bunu da kadına işte çalışana sordum işte bu gloss hangisi en iyi olur diye. Bunu önerdi. Bakacağız artık. Bunu göstermeme gerek yok artık herhalde. Şu yüz üç numara olanı. Bunu çok seviyorum. En sevdiğim ruj bu herhalde bu dünyadaki. <laughs> O yüzden bitmişti. O yüzden tekrar aldım. İlk defa hayatımda bir ruj bitirdim yani. Öyle. Aldığım da rengi bu da on bir numaraymış. Bunun da rengi şöyle. Biraz roz gibi. Biraz pembeye kaçmasını zaten istiyordum. Çünkü turuncu tonda çok allık var yani bende. Bunları yüzümde artık denemeli videoda göstereceğim. Ben şöyle bir şey almıştım. Şunu da göstereyim. Bu da bugün geldi. Geçen gün İlayda'yla parfüm denemiştik nette. Ve bir tane parfüm vardı. Çok güzeldi. Fotoğrafını koyacağım. Ve onun küçük boyunu aldım. Artık bakalım bunu sıkmaya devam edersem. Yani bunu çok çok beğendim zaten de. Denemelik küçük boyunu almak istedim. Bunun küçük versiyonu ama kokusu muhteşem. Büyük boyunun fotoğrafını da koyacağım buraya. Eğer giderseniz falan bir kokusuna bakın yani, çok güzel. Kadına girdim, ilk sorduğum şey yani bana ne önerirsiniz yani benim tenime. Hani en çok ne vibe veriyorum falan diye kadın direkt bunu söyledi. Artık herkese mi bunu söylüyor bilmiyorum ama benim de aklımda kaldı. Sonradan internetten küçüğünü sipariş verdim ben de. Sanırım her şeyi gösterdim. Bu aralar aldıklarım bu kadardı. Öyle. Bir de bu arada beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Instagram'ımı bu arada yeni açtım. Yani YouTube için yeni bir hesap açtım. O yüzden takipçim bu kadar az. Lütfen oradan beni takip edin. Fake değil yani, o benim hesabım. Yeni olduğu için öyle. Öyle yani. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki makyaj videomu da izleyin. Yeni aldıklarımla makyaj yapacağım. Teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenin videolarımı. Öyle yani. Sonraki makyaj videomda görüşürüz.